Beşiktaş'a galibiyet lazım ama Giresunspor'da tutunmak için her maç çok önemli. Nasıl bir maç bekliyorsun Serdar Sarıdağ? İşte üst üste Beşiktaş için sıkıntılı haftalar.
Vallahi düşünüyorum hani bundan daha kötüsü olabilir mi diye.
Ben şunu düşündüm Serdar abi, Galatasaray dışında kimi yendi?
Ha bu da olmaz artık diyorum yani. Yani o sayfa, <laughs> o beyaz sayfa bu maç olacak gibi duruyor belki de.
Ama Sergen Yalçın da şimdi Ajax maçı öncesi de söyledi. Hani aslında ciddi anlamda odaklandıkları karşılaşmada bu karşılaşma.
Bak dün ben bugün Milliyet'te çıktı bir haber yorum gibi. Hoca demiş ki ya bir şey söyleyeceğim demiş ya. Son 14 maçın 10'undan mağlubiyetle ayrılmışız. Ben yokum diyelim. Ben hadi kötü hocayım diyelim. Ben yokum. Hoca değilim. Hocasız bu takım 10 maç yenilmez. Bak hocasız yenilmez. Hocası olmayan bu kadro yenilmez. Ama nasıl oluyor? Bu kadar mı üst üste gelir bazı şeyler? Nedir? Neyin nesidir? Ben Ajax maçına baktığımda dedim ki hoca ile takım arasındaki kimyasal kopma yok. Bu maçta oyuncular hakikaten asıldılar. İlk yarı yani baktığında Ajax karşısındaki Beşiktaş ilk yarı 3-0 falan kazanabilirdi ilk yarıyı belki diyebileceğim pozisyonlar oldu. Hırs, istek falan. Ha belki de Ajax'ın garantilediği bir maçtı zaten, çıkmayı garantiledi. Hani bu maçta çıkması gerekiyorsa daha farklı oynayabilir miydi? Daha hırslı oynayabilir miydi? Onu bilemem. Ama ben oyuncuların vücut diline baktığımda sahada evet bu toplantı, yapılan son toplantı işe yaramış. Eteğindeki taşları herkes dökmüş. Zaten şampiyonluk yarışından uzaklaştık. Bizim ayakta durmamız lazım diye. Takımın tribünlere çağrılması, Sergen Yalçın takımı ayağa kaldı demesi bunlar güzel bir şey. Ama 10 mağlubiyet, 15 maçta 11 mağlubiyet mi, 14 maçta 10 mağlubiyet mi? Neyse ne. Ama doğru. Hocanın bunu söylemesi.
Galatasaray galibiyet dışında galibiyet yok.
Hocanın bunu söylemesi doğru. Hadi ben kötü hocayım, ben gittim diyelim. Hani ben yoktum diyelim o gün. Ya yenilir mi hocasız bir takım? Bu kadar mı şey olur? Hani bu artık tekniğin taktiğin dışında bir şey Mehmet. Tam böyle ölü toprağı var denilir ya üzerinde.
İşte sakatlıklar Serdar abim.
Öyle bir durum.
Üstüne Şampiyonlar Ligi lig maratonu. Galatasaray'ı yendi. Onun dışı bütün maçları kaybetti.
Galatasaray'ı yendin.
Deplasmanda tek galibiyeti var. 2-0'dan 3-2'ye çevirdi. Antalya maçı 2-0 iken de %100 gol kaçırdı Antalya. 3-0'a da gidebilirdi o maç.
Ya şu süreci de ben bu süreci de yönetimin, futbolcuların, teknik heyetin, taraftarın iyi götürdüğünü düşünüyorum.
O da dönmeyebilirdi.
Neden biliyor musun? Şimdi 3-4 sene önceki anlayış olsaydı ne Sergen Hoca kalmıştı, ne bazı futbolcular gitmiş, durmuştu. Bir sürü sıkıntılar olurdu. Ama bunların çözüm olmadığını artık idrak ediyor yönetimler. Bunlar çözüm değil.
Muhammed Bey yazmış. Pozisyona girmeden gol atabilen Batshuayi iyileşti mi? Malum Larin pozisyona girip atamıyorken ona ihtiyaç var galiba.
Çünkü santrafor özelliği yok Larin'in.
Zaten gördük bunu. Bak şöyle bir yorum da var. Giresun maçında solda Larin mi N'Koudou mu oynamalı? Bence N'Koudou demiş.
Bence N'Koudou. Çünkü Beşiktaş'ın kilit açması gereken oyunculara ihtiyacı var. N'Koudou bunlardan biri. Bu süreçte, N'Koudou'nun olmadığı süreçte de bunu da ekleyelim. Şimdi Beşiktaş niye böyle? Beşiktaş sadece neden böyle diye hocası, futbolcusu eleştirilir ama şimdi sezon başından beri işte hakeminden tut, efendim oyuncuların darbeye bağlı sakatlıklar. Darbeye bağlı sakatlıklar. N'Koudou'yu sakatlayan adamlar işine devam ediyor şu an. N'Koudou'nun bu şekilde sakatlanmasını sarı kart göstermeyen hakemler de işine devam ediyor. Normal şartlarda Türk medyasından birileri çıkıp ya bu N'Koudou nerede arkadaş, buna ne oldu falan deyip hangi maçtı? Aa bu o üzerinde durulmuyor. Biz biraz skordan şeye gidiyoruz. Bunları bir kenara bırakalım. Darbeye bağlı. Darbeye bağlı sakatlıklardan sonra bazı oyuncularını da dinlendiremedi. Onlar da patladı. Arka deli.
Evet.
Peş peşe geliyor. Ha, hakem hataları şimdi Adana Demirspor son gol evet. Yani ciddi faul bana göre. Ama sadece hakemle izah edilecek bir durum değil. Trabzon maçında işte Vida penaltı bu. Sadece hakemle izah edilecek bir durum değil. <clears throat> Biraz da transferde bence en ciddi hata. Aslında bu bir hata değil. Pjanic olayı. Şimdi öyle bir şey ki sen oraya defansif bir orta saha ararken Pjanic geldi kapıya. Ya arkadaş diyor şimdi Pjanic'i nasıl almayalım? Böyle bir maddi durumda. Hani oluru var. Bilseler Pjanic alacaklar, Alex almazlardı.
Evet.
Hep onu söylüyorum.
Şey gibi bu yani bir kendine bir marka telefon aldın.
Evet.
Diğeri de promosyonlu daha iyi bir marka geldi. Almayacak mısın? Promosyonlu alıyorsun.
Ya bir daha böyle bir fırsat gelmez. Dursun, bir şey buluruz. Onun bir yerini buluruz.
Ama o bozdu kimyayı biraz Serdar.
Ama
İşte her zaman olmuyor.
ya
Josef, Pjanic, Teixeira, Ghezzal.
bazı maçlarda sıkıntı oldu.
Bir tek Josef ne yapacak? Üçünde eksiğim olmaz yani.
Olmaz.
Kadro mühendisi sıkıntılı ve ben ısrarlıyım Melike, yani izleyiciler beni uyarsın.
Olmadı da Avrupa maçlarında.
Aboubakar dışında 2 yıl, 6 ay, 1 yıl top oynamayıp daha iyi dönem var mı hiç? Teixeira dönemedi. Bayağı bir süre çünkü yoktu değil mi Serdar Beşiktaş transferi konuşulduğunda?
Aslında fizik olarak iyi şu an. Fizik olarak iyi ama onu biraz daha böyle hani doğada yakaladığın at olur ya, evcilleştirmeye çalışırsın bana. Şu an o halde. Bir sakin, bir dur.
Bir dur. Hemen olmuyor. Eski günlerine hemen dönmüyorsun.
Doğru, hazır olmadan oynatıldı.
Ekibi hemen toplayan durumu olmuyor. Alex Bey yani bir dur. Onda böyle bir tez canlılık var gibi geliyor bana. Ya Pjanic daha sakin. Çünkü Pjanic oynamış gelmiş. Ama Alex'te bir açlık var.
Toygar Bey demiş ki bu saatten sonra Pjanic ve Batshuayi'den fayda gelmeyeceği kanaatindeyim. Kiralık oyuncu transferi ne kadar doğru sizce?
Bence Pjanic seneye benim oyuncum değilse devre arası yolları ayırırım.
Devre arası.
Evet. Ben eğer devre arasında girdiğimde benim Trabzonspor'la aramda 13 puan fark varsa, Hatay'la 10 varsa, Alanya'yla 9 varsa, Konya'yla falan bana lüks. Bak bana lüks. Bir dahaki sene alabiliyor mu bonservisi? Tamam o zaman al. Bak al. Bonservisi alabiliyorsan şartlar uygunsa ama kur böyleyken ben evimde 2 tane 12 kişilik yemek odası takımı tutmam. Nereye sığdıracağım ben onları? Onun yerine Alex benim oyuncum. Onu artık hazırlarım tabii.
Parlatmaya çalışırım.
Salih Uçan'ı kazanmaya çalışırsın.
Salih Uçan'ı kazanmaya çalışın. Benim oyuncum bu çocuk yani geçen sene oynadı.
Ki yerli yabancı konusu
Onun sorununu çöz.
çözebilir aslında.
Çözebilirsin.
Kenan'ı çözebilir mi? İbrahim Bey yazmış.
Çözersin.
Beşiktaş Kenan Karaman'ı oyuna almasa her maçı kazanır demiş.
Kenan da çok karikatürize ediliyor. Bazı oyuncuların üstüne yapışıyor bazı şey.
Evet ya. Çok yanlış ama bu.
Geçmişte Necip'e yapıştığı gibi Kenan rol oyuncusu ama benim Kenan'la ilgili yani tespitim şu. Kuntz özelinde orada Halil, Kerem tercih edilir vesaire. Yani hatırlayalım, Kenan'ın bir el operasyonu vardı. Halil anneannesini ziyarete gittiğinde Trabzon'dan çağrıldı. Milli takıma sonradan dahil oldu vesaire. Kenan hocaların seveceği tarz oyuncudur. Bazen bazı oyuncular, Yasin Öztekin de böyle bir oyuncuydu.
Evet. Farklı yerlerde oynatırsın bir de.
Yasin'in istatistikleri de çok iyiydi. Kenan da gol atar. Milli takımda hatırlıyorum ama gol atan bir oyuncu. Skor yapıyor ama işte bazen o etiket üstünüze yapıştığı zaman kolay çıkmıyor. Beşiktaş bence süreci doğru yönetmedi. Ben 2019-2020 Falcao'nun olduğu, Andone'nin, Seri Enzonzi Leman'ın kiralık geldi.
Hı hı.
Galatasaray'a çok benzetiyorum. Çok günümüz futboluyla ya da şöyle söyleyeyim Melike. Son Ajax maçı beni en çok Can heyecanlandırdı. Genç oyuncu yani. O genç oyuncu sayısını biraz arttırması gerekti.
Arttırması lazım.